Ha. Evet, şu an e, Budapeşte gezimizin ilk günündeyiz. Daha doğrusu günü bitirmek üzereyiz. Çok yoğun bir trafiğe takıldık. Para bozdurmaya gidiyoruz. Oradan da inşallah buranın en büyük Türk lokantası olan Sultan, yani Sultan Lokantası'nda yemek yiyeceğiz. Allah nasip eder ve paramızı bozdurabilirsek.
Yoksa aç kaldık.
Yoksa aç kaldık. Almanya'da denedik ama orada buranın para birimi olan forint, o da forint çok az vardı.
Forint.
Şu an hmm, Peşte tarafında mıyız?
Burası bilmiyorum ki peşme bu da mı?
Bura emin değiliz ama Buda ya da Peşte, işte ikisinden biri. İşlek caddelerinden biri. Şu an akşam trafiği, iş dönüşü zannedersem. İnsanlar yoğun bir şekilde caddelerdeler. Evet.
İstanbul'u andıran bir trafik ve canlılık var.
Evet, e, Abdullah da dediği gibi İstanbul'u andıran bir canlılık var. Trafik yoğun. Genellikle trafik kurallarına uymuyorlar. Aynı bizim mantık, burnunu soktuysan yer benimdir düşüncesi. Almanya'dan sonra buranın trafiği e, bizi birazcık açıkçası yıprattı. Şu anda fonda da Gülben Ergen dinliyoruz.
Tramvay geçiyor solumuzda.
Evet, tramvay. Bu gayet yeni bir tramvay. Hem tramvay yolu hem otobüs yolu, toplu taşıma araçları aynı yolu kullanıyor. Çok yavaş. Varsa ne? Yaya yolu. Geç aşkım geç. Aşkım geç, onlara kırmızı yanıyor çünkü.
Kırmızı mı yanıyor onlara?
Evet. Adam sana kızacak şimdi. Neyse, bugünlük bu kadar. E, bugün ne yaptığımızdan birazcık bahsedeyim. Sabah otelimizden çıktık. Sonra burada nasıl gezebiliriz, nerede yemek yiyebiliriz ya da nasıl bir e, yol izleyelim gezi sırasında, nasıl bir plan izleyelim diye. Buradaki ilk başta Türk okuluna gittik. Sağ olsun orada bize çok yardımcı oldular. Nerelere gitmemiz gerektiğini anlattılar. Sonra e, nereye gittik?
Ha, sonra e, kaleye gittik. Buranın e, tabii ki en büyük kalesi Macaristan'ın. Çok geniş bir alanı var. İçinde birçok müze, tarihi yapılar var. Ve aynı zamanda da görebildiğimiz kadarıyla e, hala yerleşik hayatın olduğu bir yer. Eskiden buranın zenginleri oturuyormuş ancak şimdi e, normal halk oturuyor. iki üç saatimiz orada geçti. Sonra Galler Tepesi'ne geçtik. En güzel yerlerinden biri ve şehri tepeden görebileceğimiz bir yerdi. Bol bol fotoğraf çektik. Tuna'yı izledik. Afiyetle çayımızı içtik. Şimdi de dediğim gibi yemek yemek için ve para bozdurmak için yola çıktık. Bugünlük bu kadar.
Şarjları